Spotify'dan kara para nasıl aklanıyor? Var mı fikrin?
Benim anladığım insanların iddia ettiği şey şu. Biri geliyor sana illegal yollardan kazanılmış bir parayı nakit olarak veriyor ya da senin sanatçına veriyor. Sonrasında bu sanatçının işte hem dinlenme gelirlerini hem izlenme gelirlerini hem de konser gelirlerinden pay alıyor ve bu şekilde parayı yasallaştırmış oluyor gibi bir iddia benim anladığım. Sen nasıl yapılıyor bu şeyde, sektörde?
İşte kanka bunu zaten daha önce katıldığım programda bunun nasıl yapıldığını bilmediğimi söyledim. Şöyle varsayalım. Bugün sen kara para aklayan birisin. Dedin ki işte ben müzik üzerinden kara para aklamak istiyorum. Müzik yapımcısı kim var? Ebo var. Mesela getirdin bana on milyon T L para verdin. Dedin ki işte akla. Ben mesela gittim X kişiye yatırım yaptım. Ya bu sanatçı tutmazsa Orkun? Merak ediyorum. Bu sanatçı tut- tutma garantisi var mı? Bizim her yaptığımız sanatçı yüzde yüz patlıyor mu?
İşte muhtemelen aynı insanlar da ya da benzer bir kitlede bot kullandığını iddia ettiği için hani tutması garanti gibi yaklaşıyorlar buna.
Şimdi ben bütün müzik yapımcılarını tanırım. Türkiye'deki en büyük müzik yapımcılarının hepsiyle oturmuş. Türkiye'de kara para aklayabilecek cesarette bir yapımcı bulamaz. Çünkü kara para aklayan adam gidip göz önündeki adama vermez. Bir de benim gibi bir adamın üzerinden, yani ne kadar büyük bir gerizekalı ki bu gelip Ebo üzerinden kara para aklıyor.